Ulusal Kanal ekranlarına iyilik güzelliğe hoş geldiniz. Hem Türkiye hem de dünya gündemi oldukça yoğun, çok hareketli günler geçiriyoruz hep birlikte. Ama kısa bir mola vermek bence hakkımız diye düşünüyorum. Çünkü size iyi haberlerimiz var. İyilik Güzellik başlıyor. Şimdi bir okul gelecek ekranlarınıza Çorlu'dan. Bir lise kanser hastası öğretmenleri iyileşip ders başı için okula geldiklerinde onu büyük bir coşkuyla karşılaştılar. Tabii öğretmenimizin bu sürprizden haberi yoktu. Bakın nasıl duygulan, duygulanlar yaşanmış o gün.
Öğrencilerin bu coşkulu sevinci kanseri yenerek okula geri dönen çok sevdikleri Muharrem öğretmen için. Çorlu Cemile Yeşil Anadolu Lisesi'nde coğrafya öğretmenliği yapan Muharrem Poyrazoğlu kanser tedavisi nedeniyle çok sevdiği öğrencilerinden ayrı kaldı. sekiz aylık tedavinin ardından kanseri yenerek okula geri döndüğünde onu büyük bir sürpriz bekliyordu. Muharrem öğretmen okula girdiği anda koridorlar öğrencilerin sevgi dolu tezahüratlarıyla yankılandı. Çok sevdikleri öğretmenlerinin okula dönüşünü balon ve konfetilerle kutlayan öğrenciler evine hoş geldin öğretmenim yazılı pankart açtı.
İnsanların o kadar çok seveni oluyormuş ki bu tür zor durumlara düşünce e, anlaşılıyor.
Bu coşkulu karşılama töreniyle duygulanan Poyrazoğlu öğrencilerine uzun uzun sarıldı, gözyaşları döktü. O anlar kameralara böyle yansıdı.
Bir süre sonra o yukarıdan boşalan balonlar e, artık daha fazla tutamadım kendimi. Çok fazla sert gözüken e, Muharrem Hoca imajını bir anda yerle bir ettim ve ağladım.
Lösemili Çocuklar Vakfı LÖSEV yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için bir etkinlik düzenledi. Kanser hastası miniklerin neşesi görülmeye değerdi.
Tüm sıkıntılarını unuttular. Çocuk bayramını doyasıya kutladılar. Lösemili Çocuklar Vakfı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sebebiyle bir etkinlik düzenledi. Lösemiyi yenmiş ve lösemiyle hala mücadele eden çocukların ve ailelerin katıldığı etkinliğe ilgi yoğundu. Şarkılar söyleyen, dans eden çocuklar herkese umut dağıttı. yirmi üç Nisan'la ilgili görüşlerini de paylaşan çocuklar Atatürk'e olan bağlılıklarını dile getirdi.
Atamızın bize verdiği en büyük hediye bence. Ee, bağımsızlığımızın bence çocukların sembolü olarak meclisimizin kurulmuş olduğu.
Kötü düşmanlardan kurtaran kişi. bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çocuklara bayram olarak ilan etmiş. İlan etmiş. Ona çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Siz hiç tanımadığınız birine kredi kartınızı verir miydiniz? Mesela Ömer Temel gibi. İsveç'te taksicilik yapan Temel, cüzdanını ve banka kartlarını evde unutan bir müşterisine hiç düşünmeden kendi kredi kartını verdi. Temel bu davranışıyla İsveç'te olduğu kadar kendi ülkesi, memleketi Türkiye'de de kahraman ilan edildi.
Taksisini aldığı yolcuya hiç düşünmeden yardım etti Ömer Temel. Temel İsveç'te yaşıyor ve geçimini taksicilik yaparak sağlıyor. Her zaman olduğu gibi yine mesaideydi. Aracına binen bir yolcu hayatında bir dönüm noktası oldu.
Havaalanına girdiğimizde bu kendisi bir anda afalladı ve şaşırdı. Eyvah dedi, bütün her şeyimi, eşyalarımı, e, kartımı, e, cüzdanımı, kimliğimi evde unuttum, yakamda, yakamda unuttum dedi. E, taksi parasını istiyorsanız sonra, yok dedi, ben size e, burada bir bankadan göndereyim parasını. Bir teklifim oldu. Kendisine dedim ki ya benim kartımı alın, kullanın, kodunu da verdim, kartımı da verdim.
Müşteri teklife bir türlü inanmadı. Temel'in ısrarı sonucu kredi kartını alarak taksiden indi.
Bir yaklaşık bir sekiz on dakika öylece dondu kaldı kendi. Çok tuhaf oldular yani, böyle bir şey kimseden görmemişler yani. İsveç kültüründe yok dedi, kimse kimse yapmaz dedi. Ya olsun dedim yani, ne olacak dedi.
İki gün sonra tekrar havalimanına giderek İsveçli müşteriyi karşıladı. Bir bankada müdür olarak çalışan yolcu Christer Östlund, Temel'e kullandığı kadar parayı iade etti.
Men om någon som Skulle ha gjort något liknande och
Almanya ve Fransa'ya iki günlük iş gezimi Ömer kurtardı. Hala dünyada böyle insanlar varmış. Dünyayı Ömer gibiler kurtaracak. Ömer kahraman ilan edildi. Başbakan olarak görmek isteyenler bile var.
Ömer ställde upp och hjälpte med det. Så det.
Yaşananlar ülkenin en büyük gazetesi Dagens Nyheter'in manşeti oldu. Fedakarlığı ülkeyi şaşkına çeviren Temel kahraman ilan edildi.
Dost kazandık yani. Yani bizim kültürümüze bir kişiyi de ekledik. Bilmedikleri şeyi öğrettik yani. Şimdi ben birkaç kişiye öğreteceğim. O birkaç kişi öğretecek. Bu yüzlerce, binlerce kişi bulacak ve Türkiye'mizdeki insanlarımızın kültürünü ve sürdüreceğiz. İki seneden beri takside çalışıyorum.
Havalar bir soğuk bir sıcak, birçoğumuz nezleyiz sanıyor ama aslında bulunduğumuz dönem bahar alerjisi dönemi. Aynı zamanda havada dolaşan polenler var ve birçoğumuz buna karşı önlem almıyoruz. Hatta bazılarımız var, farkında değiliz bahar alerjisinin. Uzmanlarımızın çok önemli kritik uyarıları var, izliyoruz.
Alerjide etken özellikle şu mevsimde çiçeklerin polenlerinin etrafta uçuşması.
Evet, bahar alerjim var ilkbaharla birlikte.
Baharın gelmesiyle birlikte havadaki polenler de artış gösteriyor. Polenlerse alerjik hastalıkları iyice tetikliyor.
Bir kişi her yıl bu sezonlarda benzer belirtiler gösteriyorsa, yani burun tıkanıklığı, hapşırık, boğazda gıcıklanma gibi, o zaman bunu alerji olarak ön planda düşünmek lazım. Çünkü her sene aynı dönemde oluyorsa alerjik bir zemin var demektir.
Çok hapşırıyorum. Burnumun şu tarafları kızardı oluyor, evet.
Bahar nezlesi ve alerji birbirine çok sık karıştırılan iki kavram ama farklı kavram. Çünkü alerji kişinin polenlere karşı duyarlılığını ifade ediyor.
Alerji ile nezleyi aynı kefeye koymamak lazım. Nezle aslında bir enfeksiyon, bir virüs enfeksiyonu. Birinde etken özellikle şu mevsimde çiçeklerin polenlerinin etrafta uçuşması ve onların yaratmış olduğu alerjik tablo. Diğeri ise bir enfeksiyon.
Benim yok ama benim torunum var üç yaşında, ona alerji yapıyor. Ben zaten çiçeklerine aşığım. Kendim çiçekçiyim.
Alerji, bireyin çevresel etkenlere karşı vücudunun aşırı tepki vermesi olarak nitelendiriliyor.
Tanı koyma yöntemimiz de eğer kişi bu tabloda bir haftadan daha uzun süredir bulunuyorsa o zaman da artık bunun bir enfeksiyon olma ihtimalinden çok alerjiyi ön plana düşürmek lazım. Şimdi şöyle, genellikle bizim İstanbul'da Mayıs ayının sonunu bulabilecektir. Çiçeklerin meyveye dönmesiyle birlikte, polenlerin uçuşturmasının azalmasıyla birlikte alerji de yavaş yavaş ortadan kalkacaktır.
Bahar alerjisinin belirtileri hapşırma, gözlerde ve burunda şişme ve kaşınma olarak görülebiliyor.
Çocukların, alerjik çocukların daha kolay enfeksiyona kapılacaklarını, üzerine alerjinin üzerine bir başka enfeksiyon yerleşebileceğini de Akıldan uzak tutmamak lazım. O zaman en önemli belirti ateştir.
Konuyla ilgili çocukların daha dikkatli olması gerektiğini söyleyen iç hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Aydın Tunçkale, alerjik hastalıklara karşı tedavi yöntemlerini anlattı.
Zaten biz o hastalarımızı genellikle Mart ayında çağırdık. Onlara alerji ilacı başladık daha olaylar başlamadan önce.
Bazı kişilerde alerjik oldukları polenle benzer aileden olan bitkilere karşı da alerji görülebiliyor.
Ya bazı arkadaşlara sağlık açısından bir zarar veriyor ama nedense baharı ben çok seviyorum. Bana bahar çok iyi geliyor.
Şanlıurfalı kız öğrenciler öğretmenlerinin öncülüğünde futbol takımı kurdu. Şimdi o takım başarıdan başarıya koşuyor. Bu aralarda da bir hazırlık dönemindeler, yoğun bir çalışma süreci geçiriyorlar. Çünkü Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorlar.
Bu takımın ilk on biri hırslı, çalışkan ve kararlı. Onlar Şanlıurfa'nın Yıldız Kızlar futbol takımı.
Toplar gelince üstüne gidiyorum. Ee, mesela elle ya da ayakla vuruyorum.
Sporun cinsiyeti yoktur dediler. Kılıçören Ortaokulu'nda öğretmenlerinin öncülüğünde kız futbol takımı kurdular. Şimdi oynadıkları futbolla hem başarılarını sergiliyor hem de toplumsal cinsiyet ayrımına meydan okuyorlar.
Futbolun erkeklerin sadece oynadığını şey yapmıyor yani kızların da futbolun iyi oynadıklarını belirtiyoruz yani.
Çocukların antrenman yaptıkları saha köylerine on kilometre uzakta. Yıldız Kızlar yağmur çamur demeden haftanın üç günü o sahada idman yapıyor. Takım çıktığı maçlarda kalesinde hiç gol görmeden bölge şampiyonu oldu.
Çıktığımız tüm maçları kazandık. Ee, gollerin otuzunu falan attık. on üç, on üç tanesini ben attım.
üç tane galibiyet aldık. Sonra ilçemizi ilde temsil ettik. İldeki tüm maçlarımızı da alarak sonra Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'daki tüm maçlarımızı gol yemeden kazandık.
Bozova Kaymakamı Zekeriya Göker de takıma tebrik mesajı iletti.
Çocuklarımızı, beden eğitim hocamızı, gençlik spor müdürümüzü, milli eğitim müdürümüzü e, tebrik ediyorum.
Şimdi sıra Türkiye Şampiyonası'nda fileleri havalandırmakta.
Artık e, Türkiye finallerine çok yaklaşmışız, çok yakınız. İnşallah oradan da iyi bir dereceyle dönmek istiyoruz.
Patates cipsi, mısır cipsi olur da fındığın cipsi olmaz mı? Dünya fındık üretiminin şampiyonuyuz. Öyleyse Türkiye yaparsa olur diyelim. Giresun'da Fındık Araştırma Enstitüsü üç yıllık çalışmanın sonucunda fındık cipsi üretti.
Giresun'da Fındık Araştırma Enstitüsü fındıktan cips üretme imkanlarının araştırılması projesini başarıyla tamamladı. üç yıllık projenin sonucunda üretilen fındık cipsi piyasaya sürülmeye hazırlanıyor.
Fındığın ülkemizdeki iç tüketimini artırmak, aynı zamanda fındığa katma değer katmak amacıyla, fikirleriyle yola çıkmıştık.
Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürü Aysun Akar, fındık cipsinin seri üretim aşamasına geldiğini müjdeledi.
Türk Patent Kurumu'na patenti için müracaatımızı yaptık. E, nihayetlenmek üzere. Artık e, fındık çipsinden seri üretime hazırız diyebiliriz.
Enstitüye göre fındık cipsi diğer cipslerden daha sağlıklı.
Fındık çipsi yağda kızartılmıyor, fırınlanıyor. Bir kere en büyük farkı bu, daha sağlıklı. Ve içerdiği yağ sadece fındığın kendi yağı. Hepimizin de bildiği gibi fındığın kendi yağı doymamış yağ asitleri bakımından oldukça zengin ve faydalı yağlardır.
Akar, fındık cipsinin Türkiye ile sınırlı kalmayacağına, dünyaya açılabileceğine inanıyor. Gençler ve çocukların tüketimine uygun olan fındık cipsi yüzde on altı protein, yüzde kırk yağ, yüzde otuz beş karbonhidrattan oluşuyor. Ayrıca kemik gelişimine faydalı kalsiyum başta olmak üzere çeşitli mineraller içeriyor.
Anadolu'da son on on beş bin yılda biriken insan kalıntılarının bilimsel analizlerini yapacak Türkiye'nin ilk antik D N A laboratuvarı Hacettepe Üniversitesi'nde açılacak. Laboratuvarda uygarlıkların kalıtsal ve bakteriyel hastalıkları da incelenebilecek.
Uygarlıklara ait mumyalaşmış insan kalıntılarının bilimsel analizleri artık Türkiye'de de yapılacak. Hacettepe Üniversitesi bünyesinde Antik D N A Laboratuvarı açılacak. Çalışmalar Anadolu'da son on on beş bin yıldaki uygarlıklardan kalma mumyalaşmış insan kalıntılarının D N A analizlerini yaparak geçmiş dönemlere ışık tutacak.
Bu laboratuvarımızda e, Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinden ele geçen on iki binden fazla insan iskelet kalıntısını barındırıyor.
Türkiye'de bir ilk olacak moleküler antropoloji laboratuvarında hayvan D N A'ları çıkarılacak, uygarlıkların kalıtsal ve bakteriyel hastalıkları da incelenecek.
doksanlı yıllardan itibaren e, toplanmaya başladı. Bu anlamda da yeni yöntemlerle kazıldığı için ve e, her birinin de kendine özgü özellikleri bilindiği için e, çok spesifik ve e, tek bir laboratuvar olarak değerlendirebiliriz.
Edebiyat Fakültesi Antropoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Selim Erdal, tüm canlıların bir genetik materyale sahip olduğunu belirtti.
Biz geçmişimizin genetik e, kompozisyonunu anlamış olacağız.
Ee, incelediğimiz bir toplulukla çevredeki topluluklar arasındaki ilişkiler, onların öncülleri ve ardılları arasında ne gibi bir biyolojik ilişki var, bunu anlamaya çalışacağız.
Erdal, bu çalışmaların yalnızca Türkiye ile sınırlı kalmayacağını, başta komşu ülkeler olmak üzere dünyanın farklı topluluklarında da incelemelerin yapılabileceğini ifade etti.
Birçok soruyu bu genetik yollarla çözmüş olacağız. Aslında arkeolojik verilerle elde ettiğimiz bilgileri D N A çalışmalarıyla da konfirm edeceğiz ya da bilinmeyen taraflarını, aslında bu tarihimizin bilinmeyen taraflarını da açığa çıkarmış olacağız.
Bilim dünyası bugünlerde heyecanlı çünkü dünyaya en yakın öte gezegen olan Proxima B'ye yakın olabilecek, komşu olabilecek başka bir öte gezegenin varlığına dair kanıtlar bulundu.
Dünyaya en yakın öte gezegen Proxima B'nin etrafında dönen Kızıl Cüce Yıldız Proxima Centauri'nin yörüngesinde yeni bir gezegenin varlığı keşfedildi. Şili'de La Silva Gözlemevi Yüksek Keskinlikli Dairesel Hız Gezegen Araştırma Aracı'nın verilerini kullanan araştırmacılar, başka bir gezegenin varlığına işaret eden kütle çekim hareketlerini kayda aldı. Duyuruyu İtalya'nın Torino Üniversitesi'nden gökbilimci Mario Damasso, Proxima C olarak adlandırdıkları potansiyel öte gezegene dair bulgularını paylaştı. Damasso, Proxima C denilmesi gereken gezegenin şimdilik yalnızca bir öte gezegen adayı olduğunu vurguladı. Dünyaya dört virgül yirmi dört ışık yılı uzaklıktaki Erboğa takım yıldızı içinde yer alan Proxima Centauri yıldızı bin dokuz yüz on beşte İskoç gökbilimci Robert Innes tarafından keşfedilmişti. Yıldızı spektrometre teleskoplarla inceleyen gökbilimciler iki bin on altı yılında yıldızın yörüngesinde bir öte gezegenin varlığını keşfetmişti. Şimdiye dek keşfedilen dünyaya en yakın öte gezegen olan gök cismine Proxima B adı verilmişti.
yirmi sekiz bin yıl önce nesli tükenen dev mamutların, o hikaye kitaplarına sığmayan dev tüylü mamutların yeniden dünyaya geri döneceğini söylesem bana inanır mısınız? Kulağa pek inandırıcı gelmiyor, o yüzden inanmazsınız ama gelin bir haberimizi izleyelim, bakalım inanacak mısınız?
yirmi sekiz bin yıl önce yaşamış mamutları yeniden hayata döndürme yolunda önemli adım atıldı. Japon bilim adamları yünlü mamutun hücre çekirdekleri kullanılarak biyolojik hareketlilik sağladı. Bilim insanları iki bin on yılında Sibirya'nın kuzeyinde kalıntıları çok iyi halde bulunan yünlü mamut Yuka'nın hücre çekirdeğini fare yumurtası hücrelerine yerleştirdi. Araştırma çerçevesinde Yuka'nın kemik iliği ve kas dokusundan çıkarılan en az zarar görmüş hücre çekirdekleri laboratuvar ortamında olgunlaşma evresinden önceki dişi cinsiyet hücrelerine yerleştirildi. Toplamda iki yüz yetmiş üç virgül beş miligram dokudan seksen sekiz hücre çekirdeği alındı. Bazıları yumurta hücrelerine enjekte edildiğinde değişime uğrayanların hücre bölünmesinden önceki aşama olan hücresel hareketlilik gösterdiği tespit edildi. Kindai Üniversitesi'nden gen mühendisi Kei Miyamoto, hücre bölünmesi aşamasına geçen bir çalışmaya imza atabileceklerini söyledi. Uzmanlar az hasar görmüş örneklerinde D N A kopyalama gibi çekirdek fonksiyonlarına olanak sağlayabileceğini varsayıyor.
Peki Gizli Pamukkale ya da Küçük Pamukkale adını hiç duydunuz mu? Duyanlarınız elbette vardır ama bu haber duymayanlarınız için Denizli'nin gizli kalmış güzelliklerinden biri geliyor ekranlarınıza.
Burası Denizli'nin Honaz ilçesine bağlı Kaklık mahallesinde bulunan Kaklık Mağarası. Denizli'nin gizli kalmış güzelliklerinden biri. Gizli Pamukkale, Mağara Pamukkale ya da Küçük Pamukkale adıyla da anılan Kaklık Mağarası iki bin yılında bulundu. iki bin iki yılının Mayıs ayında turizme açılan mağara ne yazık ki bugün bakımsızlıktan ve ilgisizlikten muzdarip. Denizli Afyon Karayolu'na dört kilometre mesafede bulunan Kaklık Mağarası'na gelenler kötü bir görüntüyle karşılaşıyor. Mağaranın girişindeki tesisler, yüzme havuzları ve tuvaletler pislik içinde. Mağaranın içindeki merdiven basamakları ve yürüme yolundaki korkuluklar kırık. Hiçbir güvenlik önlemi kalmamış. Aydınlatmanın çok zayıf olduğu mağaranın yürüme yolları bakımsızlık nedeniyle sular altında. Oysa Kaklık Mağarası yakın zaman önce sarkıt ve dikitlerinin yanı sıra travertenleriyle de göz kamaştırıyordu. Yerin beş metre altındaki mağaranın en derin yeri on dört metre, toplam uzunluğu ise yüz doksan metre. Mağara içinde birbirinden farklı renklerdeki termal suların şifalı olduğu söyleniyor. Daha önce Kaklık Belediyesi'nin hizmet verdiği mağara, Büyükşehir Yasası'ndan sonra kaderine terk edilmiş. Sahipsiz kalan mağarada görevli yok. Yöre halkı yetkililerin mağarayı eski canlılığına kavuşturmasını istiyor.
Pamukkale, Gizli Pamukkale, Küçük Pamukkale'den sonra size Çin'in de Pamukkale'si olduğunu söylesem? Çin'in Pamukkale'si Huanglong geliyor ekranlarınıza.
Çin'in Sichuan kentinin kuzeybatısında yer alan Huanglong, Çin'in Pamukkale'si olarak son yıllarda turistlerin ilgisini çekiyor. Doğal ve tarihi bir ilgi alanını oluşturan bölge, Mishan Dağı'nın güney kesiminde yer alıyor. Kalsit yataklarından oluşan renkli havuzların yanı sıra çeşitli orman ekosistemleri, karla kaplı tepeler, şelaleler ve kaplıcalarıyla bilinen bölge, binlerce yıllık jeolojik evrim sayesinde jeolojik açıdan eşsiz manzaralara ev sahipliği yapıyor. Buzul devrimi, arazi yapısı, karbonik asit kaya tabakası, tüf suyu ve Arktik Alpin güneş ışığı gibi iklim koşulları dünyaca ünlü traverten manzarayı ortaya çıkarmış.
Dünyanın en büyük tuz gölü Salar'da çekilen masalsı görüntüleri izliyoruz şimdi.
Gökyüzünün renklerini yansıtan su dolu bir tuz çölü hayal edin. Bu görüntüler geçtiğimiz yaz Bolivya'daki dünyanın en büyük tuz çölü Salar'da Uyuni'den çekildi. Görüntüler Stefano Tiozzo tarafından kaydedildi. on bin beş yüz seksen iki kilometre kare büyüklüğündeki salar bölgeye çarpan ve gökyüzünün mavisini yansıtan yağışlardan gelen sığ sularla dolu.
Stefano'ya göre çarpıcı manzaranın ortasında olmak, uzaktaki dağların çerçevelediği kocaman bir yatay aynanın tepesinde durmak gibiydi.
Sıradaki haber adrenalin tutkunları için.
Görüntüler bir grup doğa aşığının Britanya'nın en yüksek dağının zirvesinden atlama anından. Tim Howell, David Gallagher ve Josh, İskoçya'daki Ben Nevis'e tırmandılar. Aşağı inmenin ise daha hızlı bir yolunu kullandılar. Üç adrenalin tutkunu karla kaplı dağlardan paraşütle atladı. Çekimlerden birinde ikilinin yan yana uçtukları görülüyor.
İzlerken önce ne kadar tatlı diyeceksiniz, sonra görüntüler ilerledikçe aslında onun tatlı bir hırsız olduğunu keşfedeceksiniz.
Food? Cool. Oh.
Açgözlü zürafa bir ziyaretçinin arabasının içinden atıştırmalık çaldı.
Giraffe? What? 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 It's took my box! It's just took my box!
Courtney Merrill ailesini yirmi altı Şubat'ta West Midlands Safari Parkı'na götürdü. Burada zürafa ile karşılaştı.
All right then. Oh
Ellerindeki yiyeceğin bir kısmını arabaya yaklaşan zürafa ile paylaşmak istediler.
I've ever felt. Oh my God.
Kendine uzatılanları çabucak yiyen zürafa kalan kutuyu Brad'in elinden kapıp kaçtı.
Box! It's just took my box!
O anlar cep telefonuna böyle yansıdı.
Well, I ain't giving you anything.
Bu haftalık iyilik güzelliğin sonuna geldik ama ne diyoruz tekrar buluşuncaya dek. İyilikle, güzellikle, sağlıcakla kalın. Atatürk'le kalın. Hoşça kalın.